Merhaba arkadaşlar, Harika Panda kanalında yeniden birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün IQ savaşları, IQ geliştirme, zeka geliştirme oyununa hoş geldiniz. Abiniz Papi bugün zekasını geliştirmeye girdi. Dostum derslerde başlıyoruz dostum. Matematik öğrenmeye başlıyoruz arkadaşlar. <laughs> Öğretmen gibi konuştum ben de. Dostum en zeki olan kazanır. Bugün Panda ile birlikte en zeki olan kazanır oynuyoruz arkadaşlar. Oyunumuz bir zeka geliştirme oyunu. Kitabımız var. Buradan anlayabilirsiniz zaten. Bakın kitap açıyoruz, oku. Artı bir beyin diyor. Size bir beyin geliyor. Her kitap okuduğunuzda beyniniz artıyor. Yani kitap okumak zekanızı geliştiriyor arkadaşlar. Ve sonrasında buradaki arkadaşlarımızla oyunun sesini birazcık daha arttıralım. Kapışıyoruz. Poor denen çocuk okulun tembel çocuğu. Hiç dersine çalışmıyor. Onu yenmek zor olacağını düşünmüyorum. Zaten ne diyor? 150 tane beyine sahip diyor. Burada boy var. Bu çocuk biraz ders çalışıyor. Dostum bu eve gidince ödevini yapan çocuk. Bu eve gidince ödevini yapan çocuk. Burada emoji kız var. Emoji kız çok zeki arkadaşlar. Bu eve gidip ödevini de yapıyor. Aynı zamanda fındık, fıstık, ceviz yiyip derste çalışıyor. Onu yenmek zor olabilir. Ve burada study petlerimiz var. 10.000 pet var arkadaşlar. Petler daha çok zeka verecek. Study book, kitap diyor. Oha kitap. Bir tane yaptım. 100 beyinde diğer kitaba geçersin diyor. Dostum o zaman 100 beyin yapıp diğer kitaba geçecek dostum. Hadi bakalım 100 beyin yapıp diğer kitaba geçiyoruz. O bu arada sol taraf çaylaklardı. Arkadaşlar burası Master. Master'da okulun en zeki çocuğu var. Of, sabahtan akşama kadar ders çalışan çocukla kapışacağım. Öğretmen var. Öğretmeni yenmek zor yani. Öğretmeni nasıl yenerim abi? Master mı? <laughs> Arkadaşlar adamın beynine bakın. Bu adamla nasıl kapışıp da bu adamı yenerim? Dostum onu yenersek zaten süper zeka oluruz. Hepsini yendikten sonra Mr. Brain'in sorularını falan cevaplayıp sonra Trading Plaza'ya mı gidiyor? Yok pardon, burayı tamamlarsam o başka bir bölüme falan gidiyorum. Okey tamam. Hadi 85 hediye varmış. O Vincent verdi. Hediye açtım. Ne herhalde geçti? Bir şey gelmedi abi. Bir dakika. Hediye bana 20 wins vermiş. Koş koş koş. 10 wins'lik yumurtayı açıyoruz hemen. Oo, kırılsın bakayım, en iyisi çıksın. Aa tavşan geldi. Oha zekamı daha çok geliştirmeme yarayacak mı bakalım. Bakalım tavşan. Aa 0.7. Havuç yer ve daha zeki olursun diyor. Havuç yer diyor. Daha zeki olursun. Aa arkamda. Oo IQ'mu arttırdı bayağı. Havuç da yararlı bir şey. Şimdi ikinci kitaba geçtim. 750 beyinde diğer kitap diyor. Yalnız o 110, o çok iyi artıyor. 750 beyin yapmak çok kolay. Oyuna girdiğin için böyle bir ödül yeri var. Panda oraya gitti arkadaşlar. Gel gel panda gel. Kapışalım gel. Dostum kapışma mı? Aynen. Ne yaptın sen? Beni bir yere mi davet ettin? Oturdum gel. Gel hadi en iyisi kazanır. 1 2 3. Derste en iyi kazanır. 3 2 1 0. Abi beynine bak. 330K IQ nasıl yaptın? Dostum benim adım Panda. En zeki benim dostum. Dostum sen beni ne sandın? Dostum ben okulun birincisi olmaya girdim dostum. 759 825 geldi. Gitmiş Robux almış bu arkadaşlar. Neyse bakın biz normal oynuyoruz. Şimdi ilk olarak Rocky ile kapışalım arkadaşlar. Yani çaylak çocuk. Panda'yı birazdan yeneceğim. Hey hey Rocky. Hepsini A yapacaksın, B yapacaksın. Böyle kazandın. Çocuğu yendim, çocuk ağlıyor şu anda. 12 wins'im var. Bir kere daha yenelim onu arkadaşlar. Hadi hadi yap hadi.
Dersten 100 aldım. Easy boy çocuğa geçelim arkadaşlar. Uf, 1.75K istiyor. Ah, yanlış yaptım. Olamaz, sen daha zeki çıktı. Bu çocuk zeki çıktı. Okey, bu çocuk zeki çıktı. Onu yenemiyorum şu anda. Onu yenebilmem için bir şey yapmam lazım. 14 winsim var. Bir yumurta daha açayım. Bu panda nasıl gelişiyor böyle? Dostum ne oldu? Nasıl geliştin gene? Buradan bir şeyler mi yaptın? Free diyor. Bedava diyor. Aa, beni davet ettin. Aa, birbirimizi davet ederek yumurta kazanıyoruz o zaman. Pandayı davet ettim. Oyunda zaten. Aa, yumurtayı açtım. Bir tane açtım. Aa, bedava yumurta geliyor. O kristal gorilla diye bir tane yumurta geldi arkadaşlar. Aa, dostum işte böyle yaptım. Bak dostum yukarıya. O pet geldi arkadaşlar. Pet 15.000 katı veriyor. Ve 297K. Abi ilk defa bir oyunda Robux harcamadan geliştim. Dostum sana bunu anlattım ama anlamadın. Şimdi anladım. Aha, bir tane daha açabiliyorum. Kaç tane açabiliyorum? Kristal Gorilla'dan bir tane daha geldi. Bir tane daha açıyorum. Abi kaç tane açılıyor? Oha, yeni kitap çıktı. Abi oyunu coştuk arkadaşlar. Open. Abi sınırsız açabiliyorum herhalde. Kristal Gorilla geldi bir tane daha. Oyunda bug var arkadaşlar. Ciddi söylüyorum, sınırsız yumurta açabiliyorum. Dostum oyunu ekledik mi? <laughs> Oyunu ekledik abi. Petlerden en iyi tak diyoruz arkadaşlar. 15.000, 15.000, 17.500'lük geldi. Şimdi kitap alma yerine gidelim. Kitaplarımızdan hemen arkadaşlar 1.51 milyon IQ yaptım. Zeka seviyem arttı. Medium hangisini taktım? 500'lük kitabı taktım. O 500'lük kitabı okuyorum. O 35 milyon 70 milyon oldu. Gel buraya şimdi. Oyunda nasıl geliştik abi? Ben hala anlamadım bu kadar nasıl geliştiğimizi. Hop, kazandım. Evet, ilk bölümden çıkıyor emoji kıza geliyoruz. Arkadaşlar bizim zekamız bir anda patladı. Çok zeki olduk bir anda. Emoji kızı da yendim. Hadi bay bay. Mr. Brain'in sorularını yanıtla diye bir şey var. Mr. Brain hello. Ödül kazanırsın diyor. Sana sorular soracağım diyor. Onları bitirdikten sonra buraya gel diyor. Hey zeki çocuk. Zeki çocuk. Hadi bakalım. Hadi bay bay. Okulun en zeki çocuğunu yendim. Öğretmenle kapışıyorum. Öğretmenim. Bakın ben sizden daha akıllıyım, daha bilgiliyim. Oo, öğretmeni de yendim. Ve Megamind. Obi beyninden şey fışkıran adamı yeneceğim. Obi onu da yendim. Hero Papi herkesi yendin diyor. 3.27K wins'im var. Diğer taraf için 15K wins istiyor arkadaşlar. Hemen bu abiyi hızlı hızlı yenip 15K wins yapacağız. Bu arada görevlerden ödülümüzü verdik. Bir tane daha görevler var. Ops geldi, wins verdi. Şimdi bunu hızlıca yenip 15K yapalım. Dostum oyunu var ya çözdük harbiden, kolay oldu. <laughs> Oyunu harbiden çözdük. Of, 15K oldu arkadaşlar. Diğer bölüme gidiyorum.
Gel diğer bölüme gidiyoruz panda. Daha hiç Robux harcamadık bu arada. Oh be, bir bölümde de Robux'suz başıma güzel bir şey geldi. Teşekkürler de bir tane daha. Bu arka arka yumurta açılıyor arkadaşlar. Kristal Gorilla geldi. Bu arada en iyisi ne biliyor musunuz? Şurada bir tane çıkar diyor. Bir tane daha çıkar. Oho, bir sınırsız yumurta bulduk ya. Oo, Kristal Axolot geldi. Daha iyisi olabilir mi? Petlerden en iyi tak diyelim. Axolot 17.500 veriyor. Arkadaşlar şimdi buradan gidiyoruz. İlk bölüm tamamladık arkadaşlar. Gitmek ister misin diyor. Sıradaki bölüme. Evet. O geldim. Vay. İkinci bölüm. Hadi bakayım. Aha, dede var burada. Başlangıç seviyesinde dede var. Dede tecrübesiyle bizi yenebilir belki. Yüksek IQ'lu kız var. Dostum bu ne? Kaslı çocuk. Kaslı çocuk da zeki görünüyor. Demek ki öyle bir şey. Astronotla kapışıyoruz. Panda biz bundan nasıl zeki olalım? Bu arada ben astronottan zekiyim arkadaşlar. 757 milyon, o 700 milyon istiyordu. Einstein'la kapışıyor. Einstein bizi havada karada yer. Abi yapay zeka robotu var burada. Einstein'la kapışalım mı lütfen? Einstein 1 milyar istiyor. Ay yeniyorum Einstein'ı. Vallahi Einstein'ı yeniyorum. Ah. Einstein. Yenemiyoruz galiba. Arkadaşlar çılgın gibi mouse'a basıyorum. Dostum onu yeniyorsak bitmiştir bu iş. Hadi. Yendim. 4,5 milyon wins verdi Einstein'ı yendiğim için. Aa, yapay zeka robotunu yen diyor. 1 milyarda wins yapınca diyor diğer bölüme gidersin. Okey, kitap okumam lazım. Hemen bu bölümdeki şeye bakıyoruz arkadaşlar. Kitaplara ve 25 binlik kitaba geçiyoruz. Şimdi bakıyoruz kas gücümüz, beyin gücümüze. Abi 5.26, 7.4, 955, 108 IQ'lu çocuk olduk. Biz ne yaptık bununla? Dostum biz bu oyunun şifresini çözdük. Burada gene yumurta var arkadaşlar. Gene açabiliyorum. Kristal Beaver denen bir şey geldi bu sefer de. Bakalım ne geldi? Daha mı iyi geldi? Aynı gelmiş gene arkadaşlar. Kitaplara geliyoruz ve en iyi tak diyelim. 375 binlik kitabı taktım. Bembeyaz. Baksana zekamıza. Uf. 202 bin oldu. Dostum gel gel hadi. Bu sefer beni yenemezsin. Benim zekama bak. Sana tek atarım. Dostum üf, sen ne yaptın? Kardeş biz coştuk kardeş. Şimdi geliyorum, yapay zeka robotuna bile tek atarım arkadaşlar. Benim 427 milyarım var. Oo, ışık hızında. <laughs> 1 milyar wins istiyor arkadaşlar. Bu arada oyunda şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? Yeni kitaba geçebilirsin diyor 45 binlik. Biz yeni kitaba geçtik zaten. Bu elimizdeki kitap değil mi? Oho yok yok, yeni kitapların kilidi mi açılmış? 375 binlik kitabı taktım ben zaten. Ha, solda şey gösteriyor. Okey, biz store'dan ne yapalım biliyor musun? Elemental egg diyor arkadaşlar. İki katı wins alalım. Double wins alalım bence. Ama potlu varsa potlu alalım. Durun. Potlu var mı? Win. Aynen 30 dakikalığına win boost diyor. IQ boost diyor. Biz bundan alalım bir tane, 30 dakika winlesin bizi. Hadi bakayım Poppy. Win boost ve gel Einstein gel. Astronot hanginizi yeneyim abi? Dede mede hiç onları yenmemize gerek kalmadı. Ben direkt yapay zeka ile şimdi kapışıyorum arka arkaya arkadaşlar. Woohoo!
Otomatik kapış abi. 1 milyar wins yapacağız, tamam mı arkadaşlar? 104 oldu. Daha hala var.
2 hours later.
Arkadaşlar bitiyor ve 1 milyar wins. Aa yok, 984 olmuş. Dostum sen bunu nasıl yaptın? <laughs> Benim adım Papi. Uhu. Vay canına be. 1.16T, 19T, 23T. Abiniz coştu. Abiniz Papi coştu. Şimdi bakın. Yapay zeka robotunu yendik. Astronot, Einstein, Einstein ne varsa hepsini yendim. Arkadaşlar diğer bölüme geçiyoruz. Bakalım orada bizi ne bekliyor. Geç abi. Gitmek istiyor musun? Gidelim abi. Daha zor bir şey olabilir mi burada? Ne olabilir ki? Kim? Oho oho, bu ne? Buranın başlangıcında Jester denen bir adam var. Bu ne? Knight'ta bir adamla var böyle. Ona Dark Knight var. Bunlar çok zeki adamlar diye gösteriyor oyun. Ama bunlar ne kadar zeki olabilir ki? Einstein daha zeki. Oo, Wizard büyücü var. Büyücü belki sınav sorularında bir şey yapabilir. Kuan kraliçe. Kraliçe benden daha zeki. Kral. Oyunun kralı. Bu kralı yan 10T wins yap diyor. Diğer etaba geçelim. Geçemem şu an. 10T wins'im var mı ki? Yok gidiyor. Okuyalım kitap. Dostum zor mu? Zor bak ben senden ne kadar çok hızlı geliştim benden. Bu yumurtayı açabiliyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi 24 milyar wins'imiz var. Arkadaşlar buradaki yumurtalara bakalım. 50 milyar falan istiyor arkadaşlar. 15 milyar, 90 milyar, 210 milyar. Ben şimdi ilk olarak büyücüyü yenebilirim galiba. Bir yarışalım arkadaşlar. Şu büyücüyü bir yenelim. Hop! Yedim seni abim. Abim çok zekiyim ha. Arkadaşlar oyunu ilk defa bu kadar hızlı bitiriyoruz gerçekten. Ops, yedim seni abim. <laughs> Kitaplara gidelim, bir kitap bakalım neyimiz var diye. Bu bölümün kitapları çok iyi olabilir. Oo, 1B X'lik kitabı taktım. En güçlü kitap. OB Bone. 249. 116T, 231T, 345T. 100T ödülünü aldım. Oho oho oho. Oha, kralı da yenebilirim o halde. Abi ben nasıl bir oyunun içine girdim? 1.6 Q gücüm var. Yedim. Yedim seni kral. Dostum biz oyunu bitirdik. İlk daha böyle bir şey gördük dostum. Harbi diyorum, ilk daha böyle bir şey yaşıyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok mutluyum, çok eğlenceli. <laughs> Kralı yendik, 83 oldu. 10T wins istiyor arkadaşlar. Sadece wins bence çok fazla istiyor. Ayrıca buranın 50 milyarlık yumurtasını bir açalım. Adam sağ ol, Robux'ta bir şey koymuş. Gerek yok ki almamıza. Knight Cat geldi. Oyunun bana verdiği bedava petlerden ne kadar daha veriyor diye bir bakalım mı? Arkadaşlar 325 katı veren pet var. Knight Cat az önce çıkan 325 katı, bendekilere bakın 17.500. Nereden geldi derseniz 15 milyon ziyaret olduğu için oyunun yapımcısı buraya böyle bir şey koymuş. Allah ondan razı olsun. Sayesinde bu oyunu hızlıca buralara kadar geldik. Bence şimdi buradan sonra zorlaşacaktır oyun. Dostum biz onu da geçeriz, rahat ol dostum. O pandanın zekaya bakın, ikimiz de aynıyız. <laughs> Çok iyi ya. King Brain'in görevleri. Come back again diyor. Bu sürekli bizi geri gidin diyor. Ondan sonra diyor. Bu arada ödüllerimizi alalım. Bir sürü ödül var. Hepsini aldık arkadaşlar. Şimdi görevlerimizi veriyoruz. Ve ne yapıyoruz biliyor musunuz? 10 T wins yapmak için otomatik kapışmaya basıyoruz. Kral gel buraya. Kral senden zekiyim.
Ops, ne oldu abim? Abim ne oldu abim? Kral bütün soruları doğru cevap verdiğini düşünüyor. Ama burada Papi ile kapıştığını unutuyor. Papi seni yener kralım. Arkadaşlar 17.16 T ve şimdi buradan gitme vakti, kralı mıralı yendik. Bu arada size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Rebirth atmak zorunda kaldık. 27 kere rebirth attım. Rebirth atarsanız winsiniz daha fazla artıyor. Yani rebirth atmak zorunda kaldık. Şimdi kralı yendik ve complete the zone diyor. Git abi git, 10 T wins yaptık abi git. Gitmek istiyor musun? Ne istiyorum? Hadi gidelim. Ve diğer bölüm. Abi oyun bitmiyor. Arkadaşlar neredeyiz abi? Akvaryum gibi bir yerdeyiz. Fish boy. Balık çocuk var burada. Balık çocuk ne alaka abi? Ördek var. Kaptan Octopus var. Ne kadar istiyor buna? 23 T falan istiyor. Bunları yener miyim? 180 abi yenemebilirim. 60 T, 160 T, 6Q. 6Q zeka istiyor. Dostum buralar zor dostum. Master Sensei. Master Kaplumbağa abi. Ve burada Complete Zone diyor. 10K wins istiyor. 10Q wins istiyor. Ve sonra buradan çıkmam. Abi bu oyun hemen nasıl zorlaştı böyle? Dostum hemen zorlaştı, gördün mü dostum? 30 TL yumurta var arkadaşlar. Biz gene buradan bir yumurta açalım mı gene? Bedava yumurtamızdan bir sallayalım bakalım. Crystal Beaver geldi. Aynı. Biz şimdi buranın kitaplarına girelim bence. Bu books'larına gir. 400 BX'lik books'u tak. En güçlü kitabı basıyorum. Allah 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 Allah. Ben bunların hepsini yenebilirim şu an. 2.94 QT. Abi bu nasıl oyun arkadaşlar? Herkes aynı anında yeniyorum. Ocean, Okyanus'un kralı diyor. Sensei abi yenerim şu anda. Bakın 6.7.7.83 oldu. Bu kitabı taktınca arkamdaki petler sayesinde oyun bitiyor abi. Dostum bütün pette dostum. Bütün oyunun sırrı petlerde geldi. Bakın şimdi. Buranın en zeki abisi bu, tamam mı? Abiye tek atıyorum. 95 T verdi bu arada. 102 oldu. 10 Q wins diyor. Abi nasıl yapalım ya? Abi nasıl yapalım? 102 T oldu. Rebirth atalım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence bir rebirth atalım. Of, rebirth attık. %310 oldu. Daha hızlı gelişebilirim yani. Basıyorum mesela rebirth'ten sonra gelişmem bayağı bir arttı. Aynı zamanda otomatik. Buna bırakıyoruz. Gidiyoruz. Bunu da yeneceğim. Diğer bölüme de gidiyorum arkadaşlar. Size göstereceğim. Bekleyin. Bye bye. 117 oldu. Bir dakika, ne kadar istiyordu bir bakalım bir daha arkadaşlar. 10 Q wins mi? Üf. <laughs> Nasıl yapalım arkadaşlar? Arka arkaya fazla rebirth atmam lazım. Şöyle bırakacağım ve gelişelim. Bir diğer dünyayı görelim. Arkadaşlar 10 Q daha yaptık. Bakın oyunu bitirmeye gidiyorum. Abi oyun bitsin artık, oyun bitsin artık. Buradaki Sensei denen abiyi yendim. 10.77 Q yaptım. 34 tane rebirth'im var. Abi Sensei'yi de yendim, gidelim. Adam oyunu bitmeyen oyun olarak yapmış herhalde. Geçtim. O bir bölüm daha yok.
Vaa, bir bölüm daha yok. Son bölüm. Dostum şaka yapıyorsun. Harbi diyorum son bölüm. Bak var, simülatör denen bir oyun var. O oyuna götürüyor. Hayır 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 hayır. Kapı boş. Oyunun sonuna geldim arkadaşlar. Oyunun sonuna geldik abi, oyunu bitirdim. Bu arada gerçekten de oyunu hiç Robux harcamadık neredeyse. Bir tane karpuz yumurtası geldi. Snake denen yılanlı bir pet geldi. Giriyoruz. Snake 5 katı veriyor. Şaka mı? Dalga geçer gibi pet gelmiş. Arkadaşlar burada tavşan var. Dinozor var. Green, yeşil frog var. Zekalarına kapıştığımız kişilere bak. Mavi inek, unicorn, alpha unicorn var. Ne kadar istiyor? 250 SX denen bir güç istiyor arkadaşlar. Bizim QT gücümüz var. SX nasıl yapabiliriz? Kitap alacağız. Yuh. Oh, 800 BX'te kitaba geçelim. 92, 94. Oo, zor bölüm. Zor bölüm abi, zor bölüm. Bakın şu an oyunda birinciyim arkadaşlar ve 777 T 1 Q'luk yumurta var. 100 TL'lik şeyi açalım bakalım ne veriyor, çok merak ettim. Ice Cream dondurma pet geldi. Dondurma pet'e bakıyoruz arkadaşlar. 5500 veriyor. Oyunda başta taktığımız petlerden daha dandik. Şuradan bedava verdiği pet sayesinde abi oyunu bitirdim bize. Kristal Axolot geldi gene. Aynı şeyler geliyordur arkadaşlar. Okey, biz o zaman ne yapalım? İlk olarak şununla bir kapışalım. Ben bunu yenerim sanırım. Gel bakayım sen bana. Of. Tek attık arkadaşlar. Sıradaki Yellow Dino. Sarı renkli dinozor. Dostum yeniyor mu? Hepsini yeniyorum. Sonra geliyoruz buraya, Green Frog denen bir şey var. Bunu yenelim. Hadi sırasıyla kapışıyoruz bak. Oh, tek attık buna. Şimdi sağ tarafa geçiyoruz. Master'ların olduğu yere doğru geliyoruz. Mavi renkli inekle kapışıyorum. Mavi renk 50 QT, bende 162 QT var. SX gücü çok yüksek bir güç arkadaşlar. Bunu bu bölümde artık yapalım. Burada bitirmek zorundayım. Sanırım daha fazlasını yapamam. Dostlar daha fazlasını yapmamız zor. Kitaplarda zaten takılmıyor arkadaşlar. 325 QT'den sonra kitap takabilirsin diyor. Adam önümüzü kesti bu bölümde. <laughs> Bu bölümde patladık. Burada bir çocuk var, petleri inanılmaz. Bir rabbit daha atalım. Attık. Ama ne kadar rabbit atsanız gelişmesi o kadar kolay bir şey değil yani, zor. Umarım eğlenmişsinizdir dostlar. Zekamızı geliştirdik. 210 QT yaptık. IQ'muzu nerelere çıkarttık, artık oradan yola çıkın. Kendinize çok iyi bakın. Burada bitiriyorum. Saygılar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.